Evet, devam ediyoruz. Atakan Bey evinin bir aylık su faturasını 96 lira olarak ödemiştir. Ödenmiş. Ödediği faturadaki tüm vergilerin toplam tutarı su tüketim miktarına ödediği paranın %20'si kadardır. Buna göre Atakan Bey'in ödediği vergi tutarını bulunuz. Biz fatura tutarını biliyoruz. Yani bu adam ne kadar su harcamış bilmiyoruz. Bir kısmı da vergi. %20'si kadarı vergiymiş. Şimdi bir hesap yapalım. Nasıl isterseniz dersiniz ki su sarfiyatı x'tir. X çarpı 20 bölü 100 yazarım ve 96 lirayı öderim diyebilirsiniz rahatlıkla. Yani çok büyük rakamlar değil bunlar. O yüzden 5x artı x bölü 5 96'dan 6x bölü 5 eşittir 96. Bunu böldüğünüz zaman 16, x eşittir 80 çıktı. Ne soruyordu? Buna göre Atakan Bey'in ödediği vergi tutarını bulunuz diyor. Yani ben 80 lirayı buldum ama işim bitmedi. 96'dan 80'i çıkarıyorum ve 16 lira vergi ödediğini görüyorum. Bu kadar. Ve ismim geçen Betül Hanım diye bir problem. Ben yazmadım. Ben yazsaydım Betül falan yazmazdım yani. Daha güzel isimler bulurum. Benim ismim de güzel ama duya duya sıkılmış olabilirim. Bir elektrik şirketi abonelerinden zamanında ödenmeyen faturalar için aylık %8 gecikme zammı almaktadır. Ocak ayı elektrik faturası 150 lira olan Betül Hanım, Şubat ayında gelen 135 liralık fatura ile birlikte bu iki faturayı Şubat ayında ödeyecektir. Bak bak, ben asla faturalarımı geciktirmem. Buna göre Betül Hanım'ın toplam kaç Türk lirası ödeyeceğini bulunuz demiş. Betül Hanım Ocak ayında gelen faturası olan 150 lirayı ödememiş. Dolayısıyla %8'lik zammı faturanın üzerine bir ekleyelim bakalım. 50'ye böldüm 2, 50'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4, 3 kere 4 12 lira ekledim üzerine 162 lira Ocak için ödeyecek. Neden? Çünkü ödemedi, gecikmeli ödedi. Ama Şubat ayında gelen faturayı Şubat ayında ödeyeceğine göre demek ki 135 lirayı 135 lira olarak ödeyecek. Hemen üzerine ekliyoruz Şubat'ı da. İkisini beraber ödemek istiyorsa 297 lira ödemesi gerekecek. Araya kaçak bir küme problemi gelmiş. Biz bu tip soruları kümelerde çözmüştük. Hem böyle hatırlamış oluruz onları. Bir sınıftaki öğrencilerin %60'ı matematik, %45'i fizik, %25'i de her iki dersten geçmiştir. Bu iki dersten kalan 8 öğrenci olduğuna göre sadece matematikten geçen kaç öğrenci olduğunu bulunuz. %60 diyor, %45 diyor. Toplasan %105 yaptı. %25 de ortada, o oldu sana %30. 130. Bir terslik var. %130 sınıfta olmaz. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Bu matematikten, bu fizikten geçenler. Bu da bazı kalanların olduğu kapsayıcı kümemiz.
25 kişinin, yani 100 kişilik sınıf olsa, 100 kişi olsa sınıfta, niye 100 kişi? Yani hayali bir sınıf oluşturmak zorundayım oranlama yapmak için. X ile uğraşırsan işin içinden çıkmak çok zor burada. Burada 25 kişi olur. Sınıfın %60'ı matematik. Matematik kısmının 60 olması lazım. 25 buraya geldiyse 35 burada olması gerekir. Fizik toplamda 45 ise 25 buraya geldiyse 20 olması gerekir. İnsan sayısı olarak 100 kişilik sınıfta 20, 35, 25 daha 60, 20 daha 80, 100 kişi olmaya 20 kişi var. Eğer bu sınıf 100 kişilik bir sınıf olsaydı 20 kişi her iki dersten de kalmış olurdu. Madem ki 8 kişi her iki dersten kaldı, acaba bu sınıf kaç kişilik diye kendime soruyorum. Doğru orantı kuruyorum. 8 ile 100'ü çarptım, 20 ile x'i çarptım. Asla bu çarpmayı yapmıyorum. Ve sınıfın 40 kişi olduğunu buluyorum. Ama onu sormuyor. Sadece matematikten geçen kaç öğrenci olduğunu soruyor bana. Aslında bunu direkt de yapabilirdik ama sınıf mevcudunda bulmuş olduk. 100 kişiden 35 kişi sadece matematikten geçtiyse 40 kişiden kaç kişi sadece matematikten geçmiştir diyoruz. Yine doğru orantı kuruyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 100A eşittir 40 çarpı 35'ten. Nasıl yapalım? Bunu 100'ü 20'ye bölelim 5 olsun. Bunu 20'ye bölelim 2 olsun. 5'i bölelim bu da 7 olsun. A eşittir 14 öğrenci sadece matematikten geçmiştir şeklinde soruyu tamamlarız. İsterseniz bir de direkt matematiği düşünerek yapalım. Yani aynı şekilde düşünelim ama direkt matematikle yapalım. Bir boş kağıt bulacağım. Şu küme yerleştirmesini gerçekleştirdikten sonra şöyle diyebiliriz. Eğer 100 kişi, yani daha doğrusu şöyle 100 kişilik bir sınıfta 20 kişi iki dersten de kalmıştır. Ve bu durumda da matematikten geçenler de 35 kişidir sadece. Ne tür bir sınıfta iki dersten kalanında 8 kişi olduğu durumda sadece matematikten geçenler kaç kişidir diye bu şekilde de yapabilirsin. Yine doğru orantıdır. 8 çarpı 35 20x dersin. 5'e böldüm 7, 5'e böldüm 4, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2, x eşittir 14'ü direkt bulabilirsin. Bu şekilde daha kolay tabii. Evet, yüzde problemlerinden son 2 ya da 3 soruya girmiş durumdayız. Fatih tanesini 40 liradan aldığı, bu arada bu erkek kardeşimin ismi, büyük tesadüfler geliyor peş peşe. 40 liradan aldığı elektrikli ısıtıcıların her biri için %10 tutarında kargo ücreti ödeyerek bu ısıtıcıları kendi internet sitesinde 55 liraya satmaktadır. Fatih'in bu üründen elde ettiği kar oranının yüzde kaç olduğunu bulunuz demiş. Şimdi Fatih'cim gidiyor 40 liraya elektrikli ısıtıcıyı alıyor ve %10 tutarında, yani 40'ın %10'u kadar 44 liraya mal ediyor.
Maliyet. Şöyle yazalım. Kendi internet sitesinde 55 liraya satıyor. 55 eksi 44 eşittir 11 lira kar ediyor. Fatih'in bu üründen elde ettiği kar oranının yüzde kaç olduğunu bulunuz diyor. Bak 44 lira para harcadığı bir üründen 11 lira kar ettiğine göre 44'te 11. Bak bu kesirleri böyle okumaya alışmanız gerekiyor. 44'te 11 ise yüzde kaç? Hemen 1 bölü 4 hemen ezbere bile söyleyebilirsin. İçler dışlar çarpımı yapmadan 4'te 1'in yüzde karşılığı yüzde 25 diyebilirsin. Ya da üşenmezsin 4x eşittir 100 dersin. X eşittir 25'e kavuşursun. Güzel bir soruydu. Bir mağaza aynı üründen iki veya daha fazlasını alan müşterilerine aşağıdaki kampanyayı uygulamaktadır. İkinci ürünün etiket fiyatı üzerinden %50 indirim, üçüncü ve sonraki her bir ürüne ise etiket fiyatı üzerinden %70 indirim yapılacaktır. Bu mağazada aynı üründen 3 tane alan bir müşteriye yapılan toplam indirimin yüzde kaç olduğunu bulunuz. Bak yine kaç lira olduğunu söylemedi. O zaman keyfi davranmak istiyorum ben. Diyelim ki ürün 100 lira olsun. Ben kaç lira ödeyeceğim? 300 lira ödeyeceğim normalde. Ama kampanyaya dahil oldum. Birinci ürün için 300 lira ödedim.
100.
100'dü değil mi? Doğru. Birinci ürün için 100 lira ödedim. İkinci ürün için %50 indirim aldım. 50 lira ödedim. Üçüncü ürün için %70 indirim aldım ve 30 lira ödedim. Kaç lira ödemiş oldum? 180 lira ödedim. İnanılmaz. Bu mağazadan aynı üründen 3 tane alan bir müşteriye yapılan toplam indirimin yüzde kaç olduğunu bulunuz diyor. Bak 300 liralık bir üründe bana 120 lira indirim yapıldığına göre acaba yüzde kaçtır diyebilirsin yine. Bunları da isterseniz sadeleştirerek yapabiliriz ya da direkt bunu 3'e bölelim 100 olsun. Bunu da 3'e bölelim 40 olsun. %40 indirim yapılmış olur alışveriş yapan kişiye.
Bitti.
Evet, bundan sonraki problem videomuz karışım videoları üzerine olacak. Çeşitli istekler alıyorum öğrencilerimden. Daha ileri sınıflardaki konular içinde. Onlar için de videolar en yakın zamanda gelecek. Bu koronavirüs salgını esnasındaki uzaktan eğitimde öğrencilerimin yanında olmaya çalışıyorum. İyileştirmeler için desteklerinizi ve eleştirilerinizi bekliyorum çocuklar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Güzel oldu.